Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün çok merak ettiğimiz Lana'nın teorilerini ChatGPT'ye soracağım. Bakalım ona göre doğru olan teori ne? Lana'nın ailesi hakkında bize ne bilgiler verecek? Like'ını atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Merhaba, Dress to Impress adında bir oyun var. Biliyor musun? Evet, Roblox'ta moda oyunu, evet. Bu oyunla ilgili belli bir şey mi sormak istiyorsun? Evet, bu oyunda kaybolan bir tırnakçı kız var. Adı Lana. Sence Lana neden kayboldu? Veya kaçırıldı mı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Evet, bir sürü teori oluşturdu arkadaşlar bize. Diyor ki bir sırrı keşfetti. Lana, Dress to Impress dünyasında önemli bir sırrı keşfetmiş olabilir. Belki oyundaki bazı karakterler ya da organizasyonlar bu sırrın ortaya çıkmasını istemediği için onu ortadan kaldırmış olabilir. Oo, ne diyorsun? Bak bu teoriyi daha ilk kez duyuyorum ben. Bu sır oyundaki önemli bir moda yarışmasıyla ya da sahne arkasında dönen bir entrika ile ilgili olabilir. Şimdi kendisine de soracağım. Ya da modaya karşı gelen bir devrimcidir Lana diyor. Lana oyunun moda anlayışına karşı çıkan bir karakter olabilir. Belki de oyundaki moda dünyasındaki sahtecilik ya da adaletsizlik olduğunu fark etti ve bunu ifşa etmek istedi. Ancak bu güçlü bir moda imparatorluğun dikkatini çekti ve Lana bu yüzden kaçırıldı. O da farklı bir bakış açısı tabii. Kıskanç rakipler. Lana çok başarılı bir tırnakçı ya da moda ikonu olabilir. Diğer oyuncular ya da karakterler onun başarısını kıskanmış ve onun ortadan kaybolmasını istemiş olabilir. Belki de en büyük rakiplerinden biri Lana'yı oyun dışına bırakmak için onu kaçırmış olabilir. Yine Lana podyuma çıkmıyordu ki, sadece tırnak, yani tırnakçılığı kıskanan biri mi? Lina olabilir mi acaba? Birazdan soracağız. Büyülü bir dünya ya da gizli bölge. Belki de Lana oyundaki bir hata ya da gizli bir geçit aracılığıyla bilinmeyen gizli bir dünyaya geçmiştir. Bu dünya normal oyuncuların erişemediği bir yer olabilir ki bu çok olası. Ve Lana orada bir şeyler öğrenmiş ya da sıkılmış olabilir. Lana'nın geri dönüş yolu oyuncular tarafından çözülmesi gereken bir gizem haline gelebilir. Şu an zaten bu durumdayız. Aile bağlantıları. Özellikle bunu çok merak ediyorum. O yüzden bunu ChatGPT'ye soracağım. Lana'nın kaybolması ailesiyle veya geçmişiyle ilgili gizli bir hikaye olabilir. Belki de ailesi moda dünyasında güçlü bir yere sahipti ve Lana bu dünyadan uzaklaşmak istedi. Ancak aile sırları ortaya çıkınca onun kaybolması bir zorunluluk haline geldi. Kesinlikle bu senaryolardan hepsi birbiriyle bağlantılı. Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani ChatGPT işte bunun gizem havası, sürükleyici bir gizem havası falan filan. Okey, bu konu hakkında bunu düşünüyor. Ben şimdi ailesini çok merak ettiğim için ailesini soracağım.
Peki Lana'nın bana çocukluğundan bu yana özgeçmişini anlatır mısın? Ailesi nasıl bir tipti? Hikayesini çok merak ediyorum. Lana küçük bir kasabada dışarıdan bakıldığında mütevazi bir hayat yaşayan bir ailede büyüdü. Ancak bu kasaba gizemlerle dolu bir geçmişe sahipti ve Lana'nın ailesi kasabanın en eski ve en etkili ailelerinden biriydi. Yani Lana aslında zengin ve köklü bir aileden geliyor, öyle mi? Evet. Lana'nın çocukluğu her ne kadar sakin görünse de evin içinde sürekli bir gerilim vardı. Babası modaya olan tutkusu nedeniyle büyük başarılar elde etmiş, ancak bu başarıyı elde ederken birçok düşman kazanmış bir tasarımcıydı. Lana'nın annesi ise sessiz, içine kapanık ve geçmişte bir sır sakladığı düşünülen bir kadındı. Lana annesinin odasına her girdiğinde eski günlere ait mektuplar, resimler ve özellikle gizli, gizemli bir günlük görürdü. Bu günlük annesinin gençliğinde büyük bir olayla ilgili olabilir. Lana çocukken moda dünyasına ilgi duymaya başlamıştı. Babası her zaman onun yetenekli olduğunu söylerdi ancak Lana bir türlü kendine güvenini tam olarak bulamamıştı. Annesi ona sürekli bazı kapılar kapalı kalmalıdır diyerek moda dünyasının tehlikeli taraflarını ima ediyordu. Bu uyarı Lana'nın içindeki merakı daha da arttırdı. Ergenlik yıllarına geldiğinde Lana babasının eski defterlerini ve eskizlerini karıştırırken aile geçmişine dair ipucu bulmaya başladı. Babasının büyük başarılar kazanırken modanın gizli bir dünyasında oynanan oyunları fark etti ve bu dünya sadece yetenek ve yaratıcılıkla değil, aynı zamanda büyük sırlar ve ihanetlerle doluydu. Şimdi Lana'nın ailesine geliyoruz. Lana'nın babası Victor'muş. Victor kariyerinde zirvede bir moda tasarımcısıydı. Moda dünyasında herkes onun ismini duyurmuştu. Ama Victor'un başarısı onu izole bir insana çevirmişti. Baba biraz garip, evet. Bayağı tehlikeli. Zamanla arkadaşlarını ve meslektaşlarını kendisinden uzaklaştıran sadece ailesiyle ve iş dünyasındaki başarıyla yaşayan birine dönüştü. Yani bayağı yalnız bir adam ve çok hırslı. Bu yalnızlık ve sürekli yükselme hırsı onu kendi kızına karşı bile mesafeli kılmaya başlamıştı. Victor, Lana'nın başarılı bir moda tasarımcısı olmasını istiyordu ama kızına olan yaklaşımı sevgi dolu olmaktan çok baskıcıydı. Şimdi burada Lana'ya baktığımız zaman baba tarafından kötü. Annesine bakalım arkadaşlar. Annesi Elena, Victor ve Elena'nın kızı Lana. Dışarıdan bakıldığında mükemmel bir eş ve anne gibi görünüyordu. Ama onun da geçmişinde karanlık bir hikaye vardı. Bu karanlık hikaye sürekli bunlardan geliyor demek ki. Gerçekten köklerden geliyor. İnanamıyorum şu an. Elena gençken moda dünyasında yükselmeye çalışan bir modeldi. Acaba Elena modelken babası da modacıysa? Böyle tanışmışlar demek ki. Tamam. Evet, öyle diyor. Elena gençken moda dünyasında yükselmeye çalışan bir modeldi ancak bilinmeyen bir nedenle kariyerini yarıda bırakmış ve Victor'la evlenmişti. Neden bıraktı? Victor mu istedi kariyerini bırakmasını acaba? Kimse tam olarak nedenini bilmiyordu ama Elena'nın hep bir pişmanlık taşıdığı ve moda dünyasından uzak durmayı tercih ettiği açıktı.
Elena Lana'ya hep şunu söylerdi. Moda dünyası sadece güzellik ve tasarımdan ibaret değil, gölgede dönen başka oyunlar da var. Ne alaka ya? Elena'nın bu tavsiyesi Lana'yı sürekli düşündürdü. Şimdi bu hikayeye baktığımız zaman anne ve baba tarafından doğan Lana da aslında sıkıntılı bir tipmiş. Yani biz aslında Lana'yı iyi biri sanıyoruz ama tabii ki de bilemiyoruz. Belki de kendi kendini kaçırdı olamaz mı? Öğreneceğiz. Lana'nın gençliği ve karakteri, işte bizi bu çok ilgilendiriyor. Lana gençlik yıllarında babasının gölgesinde kalmanın baskısını hissetti. Her zaman kendi kimliğini bulmak ve bağımsız olmak istedi ama babasının ismi ve mirası ona hep bir yük gibi geldi. Babasının baskıcı sevgisi ve annesinin gizemli tavsiyeleri arasında sıkışıp kalan Lana kendi yolunu bulmaya çalıştı. Bu yüzden aslında moda dünyasında ama hiçbir şekilde onu podyumda görmedik veya kıyafet tasarlayan biri olarak da görmedik. Tırnakçı kız olarak gördük. Neden? Demek ki bu yüzden. Moda dünyasında kendi bir yeri edinmek istiyordu ama bu dünyada hem babasının mirasından hem de aile sırlarından kaçmak zordu. Küçük yaşlardan beri tırnak tasarımına karşı özel bir ilgisi vardı. Kendi tarzını yaratma isteği onu babasının tasarım anlayışından uzaklaştırdı ve kendi tırnak sanatını bir moda ifadesi olarak görmeye başladı. Bu yeteneğiyle tanındı ve kısa sürede kendi kitlesini oluşturdu. Ancak genç yaşlarında ailesinden bağımsız olmaya çalışırken gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Sonuca bakıyoruz. ChatGPT'ye göre sonuç, Lana'nın kayboluşu aslında ailesinin geçmişindeki sırlarla ve modanın gölgelerindeki oyunlarla bağlantılı olabilir. Mantıklı. Babasının gizemli düşmanları, annesinin bıraktığı yarım kalmış kariyer ve moda dünyasındaki gölgeli oyunlar Lana'nın kendi yolunu bulma çabasında ona engeller oluşturdu. Lana'nın kaybolması aslında hem ailesinin tarihindeki gizemli olaylarla hem de moda dünyasına dönen karanlık entrikalarla ilişkili olabilir. Peki sence Lana kaçırıldı mı yoksa kaçtı mı? ChatGPT'ye göre eğer Lana kaçtıysa bu onun özgürlüğünü kazanma çabasını ve kendi kimliğini bulma arayışını simgeliyor olabilir diyor. Yani babasının baskıcı tavırlarından ve annesinin garip sırlarından, yani bu gerçeklerden kaçmak istemiş olabilir diyor. Eğer kaçırıldıysa orada da ailenin geçmişindeki güçlü tipler ve rakipler devreye girmiş olabilir diyor ChatGPT. Lana'nın babasının moda dünyasında kazandığı düşmanlar Lana'nın başarıya ulaşmasını engellemiş, o yüzden onu kaçırmış olabilir diyor. Evet. Lana'yı susturmak ya da tehdit etmek için kaçırmış olabilir diyor. Benim asıl merak ettiğim soru ise şu aslında. Onu sormak istiyorum. Sence Lana ve Lina kardeş mi? Gerçekten bunu aşırı merak ediyorum. Eğer Lana ve Lina kardeşse hikaye şu şekilde şekillendirilebilir diyor ChatGPT. Lina, Lana'nın bilmediği bir kardeş olabilir. Aa, bakın bu çok daha mantıklı. Çünkü annesi bayağı gizemli bir tip ya.
Belki de Lina gerçekten de Lana'nın bilmediği gizli bir kardeş. Olabilir mi? Olabilir. Belki de annesi Elena gençlik yıllarını moda dünyasında yaşadığı karanlık bir dönemde Lina'yı dünyaya getirmiş. Ancak bu durumu Victor'dan ve Lana'dan saklamıştır. Lina, Lana'nın kaybolmasının ardından ortaya çıkabilir ve hikaye ilerledikçe iki kız kardeşin birbirine bağlanma süreci aynı zamanda aile sırlarının çözülmesine katkı sağlar. Bu Lina'nın hem de Lana'yı aramasına hem de kendi kökenlerini keşfetmesine sağlayan bir gizem unsuru ekler diyor. Ya da Lina'yı Lana kaçırdı. Sevmediği iki kardeş. Olabilir. Üvey kardeş sonuçta. Kardeşler arasında rekabet. İşte ChatGPT bunu da diyor. Lana ve Lina çocukluklarından beri kardeş olduklarını biliyor olabilir ancak aralarında büyük bir rekabet var. Bence bu çok daha mantıklı. Lana moda dünyasına tırnak sanatıyla dikkat çekerken Lina da belki de babasının izinden giderek klasik moda tasarımcısı olmuştur. İki kardeşin birbirine karşı duyduğu kıskançlık ve rekabet Lana'nın kaybolmasının ardındaki gizemi daha da karmaşık hale getirebilir. Çok mantıklı. Ya da Lina Lana'yı kurtarmaya çalışıyor. Bana bu çok mantıklı gelmiyor şahsen. Eğer Lana kaçırıldıysa Lina'nın tek kurtuluş umudu olabilir. Lina ailesinin karanlık geçmişinden haberdar olabilir ve Lana'nın bu sırların kurbanı olduğunu anladığında onu kurtarmak için kendi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Sonuç olarak şöyle bir şey de olabilir. Lana tırnak tasarımında yükselirken Lina da belki de moda dünyasında gölgede kalmayı istemiştir. Ama Lana'nın kaybolması Lina'yı belki de harekete geçirir ve olayları onun tam merkezine çeker diyor. Peki Lana tırnakçı kız olarak işini yaparken arkadaki kayıp insanlar kimdi? Bakalım onu bilecek mi? ChatGPT'ye göre bu kayıp insanların kim olacağına dair birkaç teori var. Lana'nın ailesinin geçmişi, özellikle babası Victor'un başarısının altına ezilen veya haksızlığa uğrayan modacılar, tasarımcılar ya da modeller olabilir. Bu insanlar Victor'un yükselişi sırasında gözden düşmüş, manipüle edilmiş ya da bilinmeyen nedenlerle ortadan kaybolmuş olabilirler. Lana tırnak sanatında başarıya ulaşırken farkında olmadan bu kayıp insanların izini sürmeye başlamış. Ki bence bu doğru çünkü arkada onların fotoları vardı. Ve onlar hakkında daha fazla bilgiye ulaşmış olabilir diyor. Ya da gizli bir moda cemiyeti diyor. Evet. Bu kayıp insanlar moda dünyasında güçlü ve karanlık bir cemiyetin kurbanı olabilir. Ne diyorsun ya? Belki de bu cemiyet sadece belli kişiler tarafından bilinen bir topluluktur. Bence bunun içinde Lana'nın babası da var. Ve bence Lana bunları bulurken babası da bunu kaçırdı. Çünkü bence arkadaki kayıp kişileri babası öldürmüş olabilir. Ya da terk edilmiş yaratıcılar olabilir diyor. Bu insanlar neden kayboldu? Moda dünyası onları yuttu ve tüketti. Kendi kariyerlerini geliştirmek için her şeyi riske atan insanlar sistemin kurbanı oldular diyor. Ya da bence bu da çok mantıklı.
Aile geçmişiyle bağlantılı kayıplar. Lana'nın ailesinin geçmişinde gizlenen sırlar bu kayıp insanların neden ortadan kaybolduğunu açıklayabilir. Belki de Lana'nın babası Victor moda dünyasında başarılı olmak için bazı insanlara feda etti ya da annesi Elena'nın geçmişinde bu kayıplarla ilgili karanlık bir hikaye olabilir. Bu kayıp insanlar Lana'nın ailesinin bir şekilde ortadan kaldırdığı kişiler olabilir ve Lana kendi kariyer yolunu dilerken bu kayıpların sırlarını keşfetmeye başlamış olabilir. Sence bu karanlık sır ne? Lütfen bunun da cevabını ver, çok merak ediyorum. Bu karanlık sırrı ChatGPT şöyle açıklıyor. Lana'nın ailesi moda dünyasında başarı elde etmek için hırs ve ihanetlerle dolu karanlık anlaşmalar yapmış. Gizli bir moda topluluğuyla işbirliği içinde yetenekli insanları manipüle etmiş. Annesi Elena'nın geçmişinde saklı büyük bir skandalı örtbas ederek birçok insanın hayatını mahvetmiş ve Lana bu sırları keşfettikçe ailesinin ve moda dünyasının gerçek yüzüyle yüzleşmek zorunda kalmıştır diye bir sürü teori söyledi bize. Acaba bunların hangisi doğru, hangisi yanlış? Lana'nın ailesi hasta mıydı? Çünkü öyle bir şey vardı hani. Hani fakir bir ailede büyümüştü. Şimdi bu da diyor ki zengin ailede büyüdü. E hangisi doğru bunların? Ama hangi birine inanacağız? Duygusal hastalık diyor bu da. Ben şu kodu yazacağım. Beni bul dediği kod var ya, onu yazacağım. Bakalım ChatGPT ne diyecek? Bu kodu Lana günlüğüne beni bul diye yazmıştı. Bu kodu nereye yazıp bulabilirim? Gizli bir bilgisayar veya terminal diyor. Oyun içinde sadece belli oyuncuların erişebileceği gizli bir bilgisayar olabilir diyor. Ve burada da bu kodu yazabilirsiniz diyor. Beni bul ifadesi bu kilidi açmak için bir anahtar olabilir. Beni bul kodu oyundaki gizli odanın kilidin veya portalın anahtarı olabilir. Ya manyak mısın? Kodu bul dedik sana ya. Beni bul demedi. Bu kodu dedi, bu kodu. Kod oyundaki gizli bir konumu temsil edebilir diyor ki bence bu. Haritadaki evet. Yerin koordinatları. Bir sonraki oyunda ise bu kodu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Gizli bir portala girmeye çalışacağım. Ve bakalım orada Lana'yı bulabilecek miyiz? Onu kurtarabilecek miyiz? Bugün ChatGPT'ye aslında oyun hakkında ne düşündüğünü sordum. Çünkü yapay zeka bence her şeyi biliyor. Ama her konu üzerinde farklı yorumları var. Demek ki burada kendi teorimizi ortaya çıkaracağız. Sen ne düşünüyorsun? Sence Lana kaçırıldı mı yoksa kaçtı mı? Dress to Impress'i yok mu edecek yoksa gizli bir kurban mı? Ailesi hakkında ne düşünüyorsun? Bunları yorumlara yazmayı unutma lütfen. Bir sonraki videomuzu hızlı bir şekilde bekle çünkü hızlı bir şekilde gelecek. Abone olup like yapmayı unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.